Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Nissan Primera P on iki e, teybinin incelemesini yapacağız. Burada kendi orijinal teybi e, aktif değil. Muhtemelen bunun arkadan kablosunu sonradan eklenen teybe bağlamışlar. Bu teyipte de arkadaşlar problem var. Çalışmıyor. Şimdi bu e, problemin ne olduğuna bakacağız. Arkasındaki kabloları sökeceğiz ve kablolara bakacağız. Şu an hiçbir ses gelmiyor. A U X'ta şunu A U X'tan çıkaralım. Radyoya geçti. Radyoda herhangi bir e, ses yok. Araç e, kendiliğinden yüksek devirle kalkmaya çalışmış. Ondan sonra e, ses, ses kaybolmuş. Ondan beri herhangi bir ses gelmiyor. Burada orijinal teybinde de herhangi bir arkadaşlar girişi yok. Gördüğünüz gibi. Muhtemelen buradan ekrana baktığımız zaman frekanslar da farklı. Muhtemelen bunun arkasından e, kabloları sonradan eklenen teybe eklenmiş. Burada C D kısmı var. C D de çalışmıyor. Şimdi bunun e, söküp e, arızasına, muhtemel, muhtemel arızasına bakacağız. Evet arkadaşlar, teybimizi söktük. Teybimi söktükten sonra üst kapağını açtım. Elektronik devresinde e, gördüğünüz gibi küçük bir devresi var. Ee, üzerindeki yarı iletken devre elemanlarının sağlamlık kontrolünü yaptım. E, transistörlerin, diyotların, kondansatörlerin ve e, regüle entegrelerinin e, kontrolünü yaptım. Herhangi bir arıza gözükmüyor arkadaşlar. Cihazımızın tüm fonksiyonları çalışıyor. Yalnız e, ses çıkmıyordu. Dolayısıyla da e, biz de ses çıkış katı olan amplifikatör katının entegresini değiştirdik. Söktüğümüz entegre burada arkadaşlar. Yerine yenisini taktık. Son olarak da araca monte edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Abdullah abimizin e, aracı Nissan Primera P on iki aracının e, sonradan eklenen teybinin arızasını bulduk. Tüm fonksiyonları çalışıyor. Yalnız çıkışa ses vermiyordu. Evet, suçlu arkadaş bu. Çıkış amfisinin arkadaşlar entegresi. Entegreyi değiştirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesimiz çıkıyor. U S B'den çekiyoruz. Radyoyu alıyoruz. Radyo aramasını gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi radyoda da çalışıyor. Ee, arızamızı giderdik. Şimdi arkadaşlar e, tüm konsolu toplayacağız ve e, orijinal haline geri koyacağız teybi.
Evet arkadaşlar, teybimizin montajını gerçekleştirdik. Kısaca arızamız şöyleymiş, özetleyelim. Burada orijinal teybin arkadaşlar U S B giriş olmadığı için buraya daha sonra harici bir teyp bağlanmış. Bunu yaparken de arkada orijinal teybin bağlantıları sökülmüş. Söküldükten sonra kötü bir bağlantı, daha sonra normal teyp çalışırken arkadaşlar araba ani hareket yapıyor, ani kalkış yapıyor ve arkadaki kablolar şase yapıp teybin çıkışını yakıyor. E, Teybin tüm fonksiyonları çalışıyordu e, ama ses çıkmıyordu. Şu an arkadaşlar U S B'de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar U S B'si çalışıyor. Şimdi radyoya geçtik. Radyoda da evet arkadaşlar, radyomuz da çalışıyor. Aracımız Nissan Primera P on iki arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı.